Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün harika bir çıtır börek tarifiyle sizlerle beraberiz. Hemen malzemelerimize başlayalım. Değerli vaktinizi fazla almadan şöyle iki su bardağı suyumuz, bir çay bardağı sıvı yağımız, şöyle iki tane yumurtamız, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Şöyle üzerini kapatıyorum. Üzeri kurumasın. Böreğimizin üzerine kullanacağım. Beyazını hamuruna ekledim. iki yemek kaşığı elma veya üzüm sirkesi, hiç fark etmez. bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuzumuz. Az malzeme ile harika bir çıtır börek. Burada altı su bardağı unum var. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Önemli olan böreğimizin hamurunun kıvamı. El açması harika bir çıtır börek. altı su bardağı unumuzu azar azar ilave edeceğim. Videomun altında açıklama bölümüne malzeme listemi ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. Bir de böreğimizin hamurunu uzun süre yoğuracağız. Uzun süre yoğrulan hamur daha çabuk kıvam alır, daha güzel açılır ve çok lezzetli olur. üç dört dakika yoğuracağım. Hamurumuzu tezgahımıza aldım. Bir su bardağı daha su un getirdim. altı su bardağı unumuzu kasemizde ekledim. Bir su bardağı unumuzu da tezgahımızın üzerinde ekledim. Şöyle yumuşak bir hamur, kesinlikle hamurumuz yumuşak. Toplamda yedi su bardağı un kullandım. Hemen bezelerimizi alalım. Şöyle mandalina boyutunda, iri mandalina boyutunda bezeler yapalım. Toplamda sekiz tane Beze yapacağım. Hamurumuz o kadar güzel ki yumuşak ama asla ele, tezgaha kesinlikle yapışmıyor. Şöyle manda, iri mandalina boyutunda sekiz tane bezemi yaptım. Şimdi burada dolu dolu iki su bardağı unumu aldım. Unumun içerisine dolu dolu iki yemek kaşığı mısır nişastası ekledim. Dilerseniz buğday nişastası da ekleyebilirsiniz. Yufkalarımızı bu şekilde açacağız. Unlu nişastalı karışımla bir su bardağı una bir yemek kaşığı nişasta yeterli geliyor. Fazlasını kullanmayın nişastanın. Böreğiniz çok çabuk bayatlar eğer nişastayı fazla kullanırsanız. Hemen şöyle unlu nişastalı karışımımızı iyice karıştıralım. Şöyle bezelerimizi hiç dinlendirmeye hiç gerek yok. Hemen üzerini kapatalım. Kesinlikle üzerinin kurumaması gerekiyor. Kenara alalım. Şöyle ilk yufkamızdan açmaya başlayalım. Hamurumuzun kıvamı yumuşak olduğu için kolay açılacak. Dinlendirmenize hiç gerek yok. Eğer ki zamanınız varsa bezeleyin, üzerini bir poşet yardımıyla kapatın. Kesinlikle kurumasın. Bir on dakika dinlendirebilirsiniz. Şöyle merdane yardımıyla unlu nişastalı karışımımızdan alt üst ederek bu aşamada yufkayı kurutmanız gerekiyor. Şöyle her yerine alt üst çevirmemizin sebebi bu şekilde. Şöyle yufkanızı kurutun ki oklavayla açarken yufkamız unlu, un istemesin. Un istemeyince de yufkamız unsuz açılır. Şöyle hemen tekrardan biraz nişastalı karışımımızdan serptikten sonra oklavayı elimize alıyoruz. Yufkamızı bu şekilde oklavaya sarıyoruz. Şöyle saat yönünde sürekli çevirelim. Şöyle yan tarafa açalım. Eğer ki yufkayı tek taraftan açarsanız, tek taraftan açtığınız yufka, açtığınız taraf incecik olur. Diğer tarafı kalın olur ve yufkanız yırtılma yapar. Bu şekilde sürekli saat yönünde çevirirseniz her tarafı eşit açılır yufkamızın.
Elimizin ağırlığını da çok fazla vermeyelim. Elimizi yufkanın üzerinde gezdirmemiz yeterli. Ne kadar güzel açıldığına bir bakın. Asla dinlendirmedim yufkayı. Dinlenmiş yufka daha güzel açılır. Eğer ki zamanınız varsa on dakika bezeledikten sonra dinlendirin. Şöyle yufkamızı inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Yufkamı şöyle inceltebildiğim kadar incelttim. Hemen yüz yirmi beş gram şöyle tavada tereyağımı erittim. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da üzerine ekledim. Tereyağımızla sıvı yağımızı karıştırdıktan sonra yufkamızın her yerine sürelim. Videomun altındaki açıklama bölümüne ölçüleriyle malzemelerimi yazıyorum. Malzeme listeme oradan ulaşabilirsiniz. Yufkamızın her yerine yağın gelmesini sağlayın. Şöyle ortada yufkamızın iki ucunu birleştirelim. Hiç dinlendirmeden direkt yoğurduk. Böreğimizin hamurunu şöyle güzelliğine bir bakar mısınız? Bu şekilde kare bir şekil verdim. Kenara kaldırıyorum. Hemen diğer yufkalarımı da aynı şekilde açmaya devam edeceğim. Hamurunuzun kıvamının bu şekilde olmasına dikkat edin. Ne yumuşak ne de sert olsun. Tezgahınıza alın. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi kesin. Bazı unların daha fazla suyu kaldırıyor. Bazı unlar daha az su kaldırıyor. Unun ölçüsü yarım bardak eksik yarım bardak fazla kullanabilirsiniz. Önemli olan burada hamurunuzun kıvamı. Şöyle alt üst ederek bu ilk aşama yufka açmanın ilk aşaması çok önemli. Alt üst ederek yufkanın iyice nişastalı unlu karışımımızı çekmesini sağlayın. Sonrasında yufkamız yapışmayacaktır. Eğer bu şekilde kurursa içerisine iyice nişastalı unlu karışımımızı çekerse şöyle merdane yardımıyla incelttikten sonra hemen oklavamızı alalım tekrardan. Sadece bu şekilde bak, yufka açamayan değerli bacılarım, hiç tereddüt etmeden Bir kere deneyin. Birinci de olmazsa ikinci de kesinlikle harika bir börek hazırlayacaksınız. Yufka açacaksınız. Şöyle sürekli yufkayı çevirin. Bu şekilde her yere eşit açılıyor. Ve çok kolay, kısa zamanda yufka açılıyor. Tüm detaylarıyla, püf noktalarıyla videolarımı kesmeden sizlerle paylaşıyorum. Öncesinde denemediğim tarifimi sizlerle asla paylaşmıyorum. Tüm tariflerim denenmiş. Hiç tereddüt etmeden hazırlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. En çok bakalım nerelerden izleniyorum. Genelde şöyle yufkanın kenarları yapışır. Değerli bacılarım, hemen kenarlarına birazcık un serpelim. Şöyle yufkamızı öyle kısa zamanda açılıyor ki yufkamız. Yufkalarımı açtım. Yağladım, katladım, kenara kaldırdım. Hemen şöyle yufkamızın bir tanesini alıyorum. Şöyle dikdörtgen bir şekil vereceğiz. Hafifçe merdaneyle, merdanenin ağırlığını kesinlikle çok fazla vermeyin ki kat aralıkları yapışmasın. Şöyle hafifçe merdaneyi gezdirelim. Dikdörtgen bir şekil verdik. Uzatabildiğimiz kadar uzatalım. Çok bastırmadan yeterince inceldi. Hemen hafifçe bu katını da yağlayacağım. Şöyle yağlamış oldum. Yufkamın üzerine çökelek kullanacağım. Bizim memleketimizde bunu sütten yaparlar. Yağlı çökelek. Siz yağlı kuru peynir de kullanabilirsiniz. Amasya Merzifon'un çökeleği meşhur. Şöyle hemen e, çökeleğimizi üzerine ektikten sonra Tam ortasından kesme aparatıyla kesiyorum. Hemen çok gevşek sarmayın, çok çekiştirerek sıkı sıkı da sarmayın. Şöyle rulo haline getirelim. Şu uç kısımlarının şöyle kapanmasını sağlayın ki çökeleğimiz dışarıya taşmasın. İçerisinde kalsın. Lezzet versin böreğimize. Hemen tekrardan aynı şekilde şu şekilde uç kısımlarını hafifçe yapıştıralım. Elimden geldiğince kolay tariflerle sizlerleyim değerli bacılarım. Hemen e, şöyle uçlarını kapattıktan sonra kapattığımız uçları en altına getirelim. Şöyle bu aşamada çok sıkı sıkı böyle e, sarmayın. Şöyle hafif aralarında pay kalsın ki pişerken hava alarak pişsin yufkamız. Hemen tepsimize yerleştirmeye geçelim böreklerimizi. Şöyle merdanenin ağırlığını kesinlikle fazla vermeyin. Elimden geldiğince püf noktalarıyla sizlerle tariflerimi paylaşmaya çalışıyorum. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi deneyebilirsiniz. Öncesinde denemediğim tarifimi sizlerle asla paylaşmıyorum. Sonuç kesinlikle çok güzel. Bir kere deneyin. Yiyen herkesler sizden tarif isteyecek. Şöyle çökeleğimizi de sürelim. Tam ortadan kesme aparatımızla yufkamızı keselim. Sararken çok böyle çekiştire çekiştire sarmayın. Çok gevşek de sarmayın. Şöyle tekrardan uç kısımlarını kapatalım. Elimden geldiğince püf noktalarıyla tariflerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Benden desteğinizi esirgemeyin. Olabildiğince beni uzun izlerseniz emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteği benim için çok önemli, çok kıymetli.
Şöyle hemen tekrardan tepsimize alıyoruz. Değerli bacılarım, böreğimizi tepsimize yerleştirdim. Ölçüm bir tepsilik börek ölçüsü. Şöyle bir tane yumurta sarımızı ayırmıştım. dört yemek kaşığı süt ekledim. Şöyle bir tane yumurta sarımla dört yemek kaşığı sütümüzü iyice çırpalım. Böreklerimizin her yerine gelecek şekilde sürelim. Bir kere yapın, deneyin bu böreği. Haftada üç kez yapacaksınız. İnanın o kadar sizlere garanti ediyorum. Çıtır çıtır harika bir börek olacak. Fırınımızı yüz seksen dereceye açalım. Isıtalım. Önceden ısıttığımız sıcak fırına gönderiyorum. Böreklerimizi altı üstü güzelce pişinceye kadar böreklerimizi pişirelim. Herkes kendisi fırının ayarını bilir. O yüzden dakika vermek istemiyorum. Değerli bacılarım, fırından fırına fark ediyor. Hemen fırınımıza gönderelim. Altı üstü güzelce pişinceye kadar böreklerimizi pişirelim. Böreğimiz fırından çıktı. Altı üstü güzelce pişti. Şöyle çıtır çıtır harika bir börek. Altı üstü pul pul dökülen, şöyle kat aralıkları gördüğünüz gibi asla hamurlaşma yok. Bakın. İçerisi yumuşak, dışı pul pul dökülen muhteşem bir börek. Kesinlikle hamurlaşma yok. Kat aralıkları belirgin. Deneyecek takipçilerim şimdiden sizlere afiyet olsun. Abone değilseniz abone olmayı, benden desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.